Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ne? Sen ne aşağılık bir herifsin ya.
Yapabilirsin. Sen de Cihan'ı devirecek kudret var.
Helal yengeme. Yürü be.
Yapamıyorum. Ya yapamayacağım ya bu ne? Bu ne?
Herkese merhaba.
Uzak Şehir dizisinde heyecan zirveye ulaşıyor ve kartlar tamamen yeniden dağıtılıyor. Cihan ve Alya, Boran'ın uyanışıyla birlikte birçok zorlu ayrılıkla yüzleşmek zorunda kalacak. Boran ise ailesini geri kazanmak için elinden gelen her şeyi yapacak. Ama ne yazık ki gerçekler çok geçmeden peşini bırakmayacak ve tüm planları birer birer suya düşecek. Boran, Ecmel ile işbirliği yaparak Cihan'a karşı güçlü bir duruş sergileyecek ve işler iyice karışacak. Uzak Şehir'deki sürpriz gelişmeleri, bölüm analizlerini ve detaylı incelemeleri kaçırmamak için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.